Evet sevgili doğa severler. Bugün Nebiyan Dağı'nın zirvelerine doğru tırmanıyoruz. Evet arkadaşlar, gelebilirsiniz. Alaçam Doğa Sporları Grubu olarak Nebiyan Dağı'ndan Nebiyan Sıfırısına doğru Bafra, Samsun, Gerze'li arkadaşlarla birlikte zirveye tırmanıyoruz. Zirvenin yüksekliği bin iki yüz yirmi dört metre. Böyle mi gidiyoruz? Evet. Tamam, böyle böyle devam edin. Evet, Gerze'nin arkadaşımız Birol Bey. Her zaman gibi albayımız e, yürüyüş adımlarıyla geliyor. Hava güzel. E, şu anda bulunduğumuz mevkide seksen santim, doksan santim kar var. Zirvede bir metreden fazla kar olduğunun duyumunu aldık. Zirveye doğru yürüyoruz. Evet arkadaşlar, Kadir Bey. Şöyle geçiyorsunuz. Evet Bedik ablam. Evet, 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 merhaba. Evet. Gayet nezih ve nefis bir hava var arkadaşlar. Evet. Her ne kadar karda yürümesi zor gibi gözükse de oldukça keyifli. Keyifli. Evet. Evet, taksi. Emin ablam. Ve her zamanki gibi umudum. Umudum. Evet. Arkadaşlar devam edelim önden. Evet. Bu civarın Dütmen'den sonra en yüksek kısmı olduğunu düşündüğüm Nebiyan zirvesi. Rakım bin iki yüz yirmi dört arkadaşlar. Evet. Evet. Merhaba arkadaşlar. Aleykümselam kardeş. Evet Kadir Bey.
bin dört yüzde, bin dört yüzden sonra bin iki yüzdeyiz abi.
Evet.
bin iki yüz biraz karlı geldi bize.
<laughs> Hafif geldi diyorsun.
Bugün altı Aralık iki bin on beş Pazar. Daha önce planlamıştık Nebiyan etkinliğini. Fakat bu kadar çok kar olduğunu olacağını hiç düşünmemiştik. Ciddi efor sarf ediyoruz. Ekip on numara, sıkıntı yok. Yürümeye devam Nadir abi.
No problem, no sorun diyorsunuz. Evet. Ben de şöyle ekibime şöyle yandan çarklı olarak alayım. E, karede ben de bulunayım. Nebiyan zirve bin iki yüz yirmi dört yürüyüş yolundayız. Zirveye devam. Teşekkürler.